Kimin?
Alper Kansız kim?
Benim.
<laughs>
Tamam, ben sana ne satacağım moruk, şu an ortak konferanstasın.
Orospu evladı. Ben de Mobizen için buradayım zaten. Ananı siktiğim
Memo aç tamam gülüm aç.
Ben kanka şu an zaten Mobizen açık şu an zaten. Devam edin siz.
Aç aç. Sesin nasıl geliyor?
Mehmet videoyu aç.
Açtım.
Tamam.
Açtın mı? Hadi bakalım.
Memo.
Bak şimdi bak Frozen. Frozen.
Bak şimdi bak şimdi ne yapıyoruz kardeşim benim. Kardeşim benim. Kafasını atıyoruz. Eğer benim basarsan diyeceğim dedim. Karşımda şu an Frozen yok, onu da biliyorum. O çocuğu da bunu iletin. Onun bu kadar korkaklığını sikerim.
Aynen. Aynen.
Beni engelledi.
Frozen yok kardeş karşısında. Frozen sesi değil bu kardeş.
Evet, her kimsen senin de ananı sikeyim. Aç Memo videoyu.
Yalanınız oğlum bu Fro... Bak oğlum sen.
Aç Memo videoyu. Bu çocuk beni basamaz. Bu basar anasını sikerim, hadi başla.
Bas kanka bas, açık şu an zaten.
Aç aç aç. Hadi başla kardeşim benim. Ananı götünü sikerim bak senin amına koyduğumun evladı.
Hadi başla lan, sesini işte orospu evladı.
Senin sesin benim mi basacak?
Ses ver lan hadi.
Amına koyduğumun evladı. Kürt orospu çocuğu seni. Ulan başla. Bak bir dakika bir bana kardeşim benim. Bak aradım beni bak amına koyduğumun evladı. Seni ananı götünü sikerim bak senin amına koyduğumun evladı.
Bas lan hadi. He sesini işte dolu. Bas lan.
Ulan senin amına koyarım amına koyduğumun çocuğu seni.
<laughs> Oğlum Frozen eşeği.
Ulan bas bacını sikim amına koyduğumun evladı. Senin ölünü sikerim bak. Amına koyduğumun çocuğu seni. Ulan sesini sorunu sikim amına koyduğumun evladı seni.
Evet arkadaşlar, Frozen eşeği iplerini gönderiyor.
Amına koyduğumun çocuğu seni.
Ama şu an Alper Kansız tarafından tutuluyorlar.
Amına koyduğumun evladı. Ulan ananın amına koyayım senin amına koyduğumun evladı.
Bas Alper bas.
Ulan gördüm ben kardeşim benim bacını sikerim bana sevenlerin bacını sikerim amına koyduğumun evladı. Ulan ananı avradını amına böyle demişler. Ulan bana bak ne sikerim o söyle amına başını sikerim senin amına koyduğumun evladı senin ölünü sikerim amına koyduğumun evladı. Ulan bacının amına koyayım sokarım da şeylerin amına koyduğumun evladı.
Sesini çıkar lan hadi. Ses ver lan hadi oğlum.
Ulan ananı avradını amına koyduğumun evladı. Ulan buradan ne buraya giderim lan senin amına koyduğumun evladı.
Helal olsun Alper, bas bas kanka, susuyor bu.
Sesin ananı suratını sikerim senin amına koyduğumun çocuğu. Ulan ananın amına koyduğumun amına koyduğumun evladı.
Alper her daim siker.
Ulan amına koyduğumun çocuğu senin ananı amına koyduğumun amına koyduğumun evladı.
Alper sesi gidiyor, bas Alper bas.
Ulan ananın amına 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 koyduğumun evladı. Ulan ananın amına amına koyduğumun evladı.
Bas bas bas.
Ulan ananı çekerim lan senin amına koyduğumun evladı.
Alper sesi gelmiyor, bas kanka bas.
Ananı sikerim lan amına koyduğumun evladı.
Alper sesi gitti, bas kanka bas.
koydumun evladı. Ulan ananı böyle
Alper bas kanki bas bas susuyor bu.
lan. Amına koydumun evladı. Ulan ananı amına sikerim ben Alper Kansız lan. Ananı böyle beslerim lan.
Bas Alper bas, sustu Alper bas.
Önüne böyle mezara sikerim lan. Amına koydumun evladı. Oğlum koydumun evladı. Ananı suratını dağıtırım lan. Amına koydumun evladı. Ulan ananın amına her şeyi lan. Amına koydumun çocuğu seni. Ulan bacının amına koydumun sokarım lan. Bacını sikerim vallahi amına koydumun evladı seni. Ananın suratını dağıtayım amına koydumun çocuğu seni. Ulan sen kim beni bakmak kim lan amına koydumun evladı.
Alper sustu, bas Alper bas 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 Alper bas.
Ananı sikerim lan amına koydumun çocuğu.
Sustu sustu.
Ulan çek lan.
Alper bas bas bas, sustu bu.
Ananı sikerim ben amına koydumun evladı senin bacını sikim lan.
<laughs> Sustu lan sustu. <laughs>
Buradan bu kardeşime for veriyorum. Ananı sikerim ölürüm köpek gibi orospu evladı.
Eyvallah kardeşim benim, foruna for gelsin.
Ama şimdi sikerim ananı bacını. Amına koydumun oğlum seni. Bacını böyle sikerim işte.
<laughs>
Ben Alper Kansız bak. Amına koydumun evladı.
Ses ver lan hadi.
Suratına köpek doğrusu evladı seni. Sen s**mişsin lan amına koydumun çocuğu. Yeter bile. Ulan ben Alper Kansız bacını sikerim bak.
Alper sustu mu?
Ne oldu? Ne oldu? Basıldın zaten amına koydumun evladı seni. Sen kim beni basmak kim? Basıldın zaten köpek doğrusu çocuğu.
Oğlum siktir git, Frozen eşeğini çağır buraya. Frozen eşeğini çağır.